Oğlum teşekkür ederim.
Herkes bir şeyler anlatıyor. Elbette ki herkesin bir öyküsü vardır. Ve ilginçtir. Bir de benimkini dinleyin. Benim öyküm ben dünyaya gelmeden altı yedi yıl önceden başlıyor.
Azıcık daha sesini
Şimdi anne olan teyzem tiyatroterapi'nin iki bin yirmi iki sınavına giriyor. Onu götürüp getiren her sorununda çözüm üreten ablası oluyor. Ve o abla kardeşinin yıllarca peşinde koşarak tiyatro aşkını destekliyor. Aslında gerçek sevgi kendisininki. Ama kendi sevgisini geri iterek kardeşininkini desteklemesi yıllarca sürüyor. Sonra o abla var ya abla. O abla benim annem. Ben dünyaya geldikten sonra uygun yaşam, uygun yaşım gelene kadar bekleyip beni de buraya yerleştirmiş. Anne, her şey için teşekkür ederim. İyi ki varsın.